Merhabalar, yeni kitabımız Danimarkalılara Özgü Ebeveynlik kitabı. Biliyorsunuz Finlandiya'nın eğitim sistemi Danimarkalıların da ebeveynliği biraz övülür. O yüzden ben de merak ettiğim ve bu kitapla karşılaştığım için sizinle birlikte okumak istedim. Kitapta diyor ki, iyi bir ebeveyn olmak inanılmaz şekilde kişisel farkındalıkla ilgilidir. Yorgunken, stresliyken, sabrımız tükendiğinde ne yaptığımızın farkında olmayı gerektirir. Bu tepkilerimiz varsayılan ayarlarımızdır. Varsayılan ayarlarımız daha iyi bir yol seçmek için çok yorgun, yorgun olduğumuzda yaptığımız eylemler ve verdiğimiz tepkilerdir. Finalde şunu demek istiyor. Her anne baba birbirinden farklıdır. Her aile birbirinden farklıdır. Ve biz kendi özelliklerimizin çokça farkında olmalıyız ki ona göre devamında reaksiyon alalım. İşten geliyoruz. Kimi insan açlığa çok daha fazla dirayetlidir. Hemen yemek yemesi gerekmez. O yüzden ellerini yıkar. Çocuğuyla biraz yarım saat 45 dakika ilgilenmeye çalışır. Ya da yemek yapar. O sırada yine aynı şekilde çocuğuyla iletişimde olur. Demek istediğimi anladınız. Yani o an başka bir işle ilgilenseniz bile bir tarafınızda işte çocuğunuzun sorularına cevap verirsiniz ve bunu yapacak sabrınız vardır. Ama kimi insanın da açlık eşiği çok daha fazla düşüktür ve aç olduğunda çok daha hızlı bir şekilde sinirlenir. Bu yüzden kimsenin ona çok fazla dokunmasını, soru sormasını ve oyun oynamayı, çocuğundan bahsediyorsak oyun oynamayı istemez ve başka birinden yardım almak ister. Yani bu açlık mevzusunda bile kendi varsayılan ayarımız nedir ona bir bakalım. Çabuk mu sinirleniyoruz yoksa buna direnç gösterip olağan akışında hayata devam edebiliyor muyuz? Ne kadarlık bir toleransımız var olaylara karşı? Bunları karşılaştırıp mukayese edelim. Hangi zamanlarda çocuğumuza daha fazla sinirlenir haldeyiz ki bunu düzeltme şansımız varsa ya da bunun yerini diğer işlerle değiştirme şansımız varsa yapabilir miyiz, değiştirebilir miyiz? Aslında varsayılan ayarlarımız bunlara bakarak düzenleyebileceğimizi ve farkındalığımız arttığı için de daha fazla sabırlı olabileceğimizi bize anlatmış kitapta. Ve ben şimdi ikinci bölüme, oyun kısmına geçiyorum. Ve orada da şöyle bir cümleyle başlamış. Oyundan genellikle ciddi öğrenmenin arasında bir rahatlamaymış gibi bahsedilir. Ancak çocuklar için oyun ciddi bir öğrenmedir. Şimdi ben de oyun terapisi dersleri alıyorum Saniye Hoca'dan. Çoğunuz mutlaka biliyorsunuzdur, akademisyen anne. Orada bizim derste ilk öğrendiğimiz şey oyun çocuğun işidir. Montessori kitabında da biz kendimiz okumuştuk. Çocuk oyun eşliğinde hayatı öğrenir. Onun için yerdeki bir oyuncağı alıp ağzına götürmesi de oyundur. Sizinle kesme tahtasında salata kesmesi de oyundur. Yer süpürmek de oyundur. Parkta oynamak da oyundur. Yani çocuk Bir mola verip oyun oynamaya gitmez aslında hayatının ilk evrelerinde. Onun bütün işi oyundur ve her işini ona göre yapar. Yaş büyüdükçe tabii ki araya başka sorumluluklar girecek. Okula gidecek, belli bir periyotta derslerde bulunacak, orada ödevlerini yapacak ki bunları da zaten çoğu zaman oyunlaştırmalıyız, oyunlaştırabiliriz. Ama bizim okul nüfusu içerisinde, okuldaki öğrenci sayısı içerisinde, sınıftaki öğrenci sayısı içerisinde pek bu durumlar mümkün olmuyor ama yapabilseydik eğer çok daha iyi ve çok daha faydalı olabilirdi. Orada derse ufak bir mola veriyor, teneffüse çıkıyor ve oyun oynama işine devam ediyor. Eve geliyor, bir oyunlaştırma içerisinde ödevini yapıyor ve geri kalan hayatına yine oyun eşliğinde devam ediyor. Ama hayatına dediğim gibi bir okul sorumluluğu girdi ve okul sorumluluğunun geriye kalan zamanlarında oyun oynama faaliyetine devam ediyor. Fakat okul öncesinde düşünürsek bunu, onun bütün hayatı aslında oyunun eşliğinde devam ediyor. Sürekli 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 bir parantez açıyorum ama bu okulu da zaten oyunlaştırabilirdik. Ama bizim okul nüfusumuz, sınıflardaki sayı mevcudu bunun için pek uygun olmadığı için belli bir gelenekselleşmiş disiplin kalıbıyla şu an için devam etmek zorundayız. Umarım ilerleyen şartlar çok daha iyi olur. Çocuklarınıza etkinlikler düzenlemeniz konusunda dile getirilmiş ya da getirilmemiş bir baskı yaratıldığını fark ettiniz mi? Of, benim paylaştığım bir video var. Bir anne var. Dilara Hanım'ı paylaşmıştım. Çocuğuyla iletişime geçtiği hali ve çocuğun elinden kendisinin kalemini aldığı bir hali paylaşmış ve onunla nasıl iletişime geçtiğini göstermiş. Beraber bir etkinlik yapıyorlar. Altındaki yorumları okuyorum. İşte doğrudur, yanlıştır. Herkes ikiye bölünmüş ama genellikle olumsuz tarafta konuşanlar olmuş. Şimdi bu bir acaba diyorum benim bunları paylaşmam insanlarda bir baskı yaratıyor mudur? Ya ben çocuğumla hiç böyle konuşmuyorum ve çocuğumla acaba doğru düzgün bir iletişime geçemiyor muyum? Geçemiyor muyum? Bunu sorgulamanız bile çok güzel bir şey. Bunun doğru yanlış olup karşı tarafı sorgulama cesaretine girmeniz de bence çok güzel bir şey. Çünkü evet, her şey kitabi bilgiyle olmuyor ve hayatın içerisinde internette gördüğümüz belki tek çocuğu vardır, belki iki, belki üç. Her çocuğun birbirine eklenmiş olması farklı bir dinamik yaratıyor. Tek çocukta çok daha kolay bir şekilde iletişime geçebiliyorken görece diyelim. İki çocukta olaylar çok daha farklı olabiliyor. O yüzden bu tarz sorgulamalara giriyor olmanız bence çok güzel bir şey. Çünkü internette gördüğünüz her ebeveynliği kendimize kopyalayamayız. Herkesin evinin dinamiği farklı ama o videoda anlatmak istenilen şey, biz bir yetişkiniz, elimizde bir kalem var ve biz de çocuğumuzla oyun oynamak istiyoruz. Bir boyama yapıyoruz ve çocuk geliyor. Sanki onun için hiçbir şey yapmamışız gibi kalemi elimizden alıyor ve çocuk 2 yaşında ama olabilir. Biz de o sırada boyama yapmak istiyoruz.
Ve belki de içten içe sinirleniyoruz. Ama bu siniri nasıl yönetebiliriz göstermek için biraz paylaştım aslında. Çünkü orada anne kelimeleriyle bir yansıtma yapıyor. Kalemi elimden almak istedin diyordu sanırım. Evet, kalemi elimden almak istedin. Boya kalemleri belki de gerçekten çocuğundu. Evet, bu kalemler senin biliyorum ama ben de seninle oynamak istedim. Bazı yorumlarda şunu gördüm. Cümleler çok uzun, çocuk bunu anlayamaz. Ne kadar güzel. Demek ki siz kendiniz çok daha kısa ve net cümleler kurabilirsiniz. Bu tarz sorgulamaları giriyor olmanız çok önemli, çok güzel. Zaten sosyal medyada gördüğünüz her şeyi direkt kopyala yapıştır, kendinize almayın. Çocuğunuza bakın, kendi ihtiyaçlarınıza bakın. Burada önemli olan sadece biraz daha sakin olmak, çocuğun duygularını ona sakince anlatıyor olabilmek. Onun haricinde söylediklerinizi kendinize daha olumlu perspektiflerde uygulayabilir ve alabilirsiniz diye düşünüyorum. Doğrudur ya da yanlıştır. Bununla alakalı bir şey demiyorum. Anne de gayet sabırlıydı orada. Bir yorumda şey gördüm. Galiba ilk çocuğu ve tek çocuk diye. Olabilir. İnsanlar yol üzerinde, süreç içerisinde öğreniyorlar. Zaten birini eleştirmek için onu paylaşmadık. Gayet gayretli ve iyi bir şekilde ilerletiyor oradaki durumu. Siz öyle yapmak zorunda değilsiniz. Sizin kelimeleriniz daha farklı olur. Size çok robotik gelmiş olabilir. O zaman siz daha cıvıl cıvıl bir yönden bunu uygulayabilir ve çocuğunuzla bir etkinlik düzenleyebilirsiniz. Ya da <laughs> o etkinlik kısmına geldik. İlla bir etkinlik yapmak zorunda değilsiniz. Zaten her şey, her şey, her şey onun için bir oyun. Dakikaya bakıyorum ve birazcık uzamış. O yüzden bu oyun kısmını diğer videoda, ikinci videomuzda konuşalım. Görüşmek üzere.